Bir aşk bağı yok artık aramızda. Bir cami avlusuna bıraktık gayrimeşru ümitlerimizi. Üvey sevdaların ayrı bedenlerde iki yetim aşığıyız ikimiz. Kalbinden sürgün yediğim günden beri yamalı düşlerin süslemiyor artık caddeleri. Mutluluklar yerini bırakınca zifiri hüzünlere, ısıtmıyor sokağımızı olur olmadık zamanlardaki peşmürde gülüşlerin. Yüreğimizde sevgi yaşanmaz diye aşk kaldırdı ikametini. Yalnızlıklar oldu meskun mahallemiz. Sığmamız mümkün değil bu şehre. Biz seninle artık çok kalabalık geliriz. Bir aşk bağı yok artık aramızda. Yan yana gelmemiz imkansız artık. Kavuşmanın günah olduğu, birbirine düşman olan iki sınır şehrin iki yasak ülkesiyiz. Meğer ayrı dünyalarda kesilmiş göbeğimiz. Kulağımıza 3 defa ayrılık okunmuş doğarken. Büyümedi sevgimiz, alnımıza yazılmış kader gibi. Seninle müebbet sevdalara beşik kertmesiyiz.
Öteye gülüm, her nefes hasret olur. Gitme bir adım öteye gülüm, bir adım da gurbet olur. Gitme bir nefes öteye gülüm, her nefes hasret olur.